Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kandil simidi yapacağız arkadaşlar inşallah. E, kandil simidimiz için olan malzemelerimiz. Burada arkadaşlar dört bardak unum var. bir çay bardağı yoğurdum, bir çay bardağı sıvı yağım, iki yemek kaşığı sirkem, üzüm, elma hiç fark etmiyor. E, bir tatlı kaşığı mahlep, bir tatlı kaşığı tuz, bir pakette kabartma tozum var. Burada da arkadaşlar bir tane yumurta kırdım. E, elimi yıkadım hazır olsun diye. E, burada da arkadaşlar yüz gram e, tereyağımız şu şekilde iyice yumuşadı arkadaşlar. Peteğin üzerine koyuyorum hemen. Kışın iyi oluyor erimesi. Şimdi arkadaşlar malzemelerimiz saydım. Şöyle sırayla alalım. Sirkemizi, yağımızı, yumurtamızı, yoğurdumuzu, şöyle tereyağımızı kasemize aldık. Şöyle birazcık karıştıralım. Çok güzel bir kandil simidi oluyor arkadaşlar bu. Tarifimiz çok güzel. Sık sık yaptığım bir tarif benim. Şöyle sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar bugün. Ee, ben kabartma tozu kullanacağım bugün ama isterseniz e, bir paket kabartma tozu yerine e, bir e, nasıl yarım yaş e, şeyde kullanabilirsiniz. Mayada kullanabilirsiniz ama yarım olsun arkadaşlar. Bir bütün fazla gelir. Her şey aynı. Sadece yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce. Ben şimdi şöyle elimi, mahlepimizi, tuzumuzu, kabartma tozumuzu hepsini koyalım. Şöyle biraz daha un atalım. İyice karışsın. Şöyle kontrollü güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Mayalının arkadaşlar biraz tepsi mayası gerekiyor. Sadece farkı o. O da kıyır kıyır oluyor. Güzel oluyor. Biraz hafif daha yumuşaksı oluyor. E, kabartma tozuyla yaptığımız zaman böyle çok dağılan kıyır kıyır oluyor. E, biz e, bugün bunu tercih ettik. Ama onu da yapıyoruz yani. Şöyle güzelce kıvama getireyim ben.
Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. E, çünkü yağımız var içinde. Hani un koydukça alır. E, ama önemli olan e, çok un koymamak. Çünkü o içindeki yağını alırsa arkadaşlar böyle kıyırlığı kalmaz. Bakın böyle yumuşak olması gerekiyor. Şimdi hemen alalım içinden şöyle hamurumuzu kasemizden çıkardık. Hamurumuzla çok oynamıyoruz arkadaşlar. Yoğuruyoruz. Onu tuttuğu zaman tamamdır. Bunlar hep püf nokta arkadaşlar. Şimdi şöyle güzelce hemen ikiye bölüyoruz. Şöyle biraz üzerine bastırıyorum. Çünkü keseceğim daha kolay oluyor. Küçük şeritler yapıyoruz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar hemen hepsini bu şekilde yaptıktan sonra güzelce şöyle e, ilkin yumurta akımız var arkadaşlar. Yumurta akımız, ben e, susamı kendim kavuruyorum arkadaşlar. Çiğ susam oluyorum. E, kavrulmuş almıyorum. Kendim yapıyorum. E, teflon tavaya, yanmaz tavaya hiçbir şey koymadan sadece susamı koyuyorsunuz. Güzelce karıştırıyorsunuz. İstediğiniz kıvama geldiği zaman tavadan hemen bir başka bir e, tabağa almanız gerekiyor. Çünkü o içinde hala ısınmaya devam ediyor oluyor. E, sonra istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Bir yumurta akını arkadaşlar şöyle kabıma koydum. Bir tatlı kaşığı şöyle içine pekmez koyuyoruz. Dut olur, üzüm olur, hiç fark etmez. Renginin daha güzel olması için. E, yumurta akını arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı da su ekledim. Su çok önemli. Hem yumurta akının açılması için hem pekmezimizin açılması için e, ama en önemli konu e, kıyır olması için. Kıyırlığı arkadaşlar su çok çok önemli, kıyır olması için koyuyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı, artık hamurunuzun azlığını, çokluğunu suyla ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunları güzelce ben şöyle hepsini keseyim, ayarlayayım. Arkadaşlar şöyle bezelerimizi halka şekline getiriyoruz. Bunlar susamlı, diğerleri yumurtalı olacak arkadaşlar. Böyle açtıktan sonra hemen şöyle yan yana getiriyoruz. Şöyle iki parmağımızdan yuvarlıyoruz. Bu kadar kolay. Hemen koyuyoruz. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim.
Bunlar susamlı olacak. Şöyle hemen üç parmağınız içine giriyorsa sıkıntı yok arkadaşlar. Şu şekilde fazlasını atın. Çünkü büyük olur. Şöyle hemen masada işlemek daha kolay oluyor. Hemen bu şekilde yapıp sırayla diziyoruz arkadaşlar. Çok kolay, dediğim gibi e, işlemesi de kolay, çalışması da kolay. Diğerlerini de bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi tepsimize susama batırıp e, şöyle yumurta akına batırıp tepsiye dizeceğiz. Şöyle hemen bir tanesini şöyle atalım. Pekmezli yumurta akımıza. Şöyle direkt arkalı önlü susama batırıyoruz arkadaşlar. Şöyle her yere girecek şekilde. Hemen şöyle bir tane daha. Çok basit, çok kolay. Hemencik oluyor. yüz seksen derece fırını açtım arkadaşlar. on beş veya yirmi dakikada pişebiliyor. Fırınınıza bağlı. Benimki yirmi beş dakikayı buluyor açıkçası pişmesi. Şöyle fırınınızın pişirme derecesini ayarlarsınız arkadaşlar. Üzeri güzelce kızarınca tamamdır. Bakın böyle hiç kırılmıyor, kopmuyor arkadaşlar. Gayet güzel bir hamur. Şöyle hemen atıyoruz. Şöyle sırayla dizeceğim arkadaşlar bu şekilde. Susamlı bitti arkadaşlar. Şöyle susamlı kandil simidimizi yüz seksen derece ısınmış fırına gönderiyoruz. Şimdi hemen öbürüne geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle yumurtalı olan simitlerimizi, kandil simitlerimizi şöyle bir tane yumurta ayırdığımız yumurta sarısının içine çok az bir pekmez koyacağız arkadaşlar. Yumurtamız daha e, sarı. Evet. Sarı olsun rengi. Daha böyle simitlerimizin üzeri daha kızarmış görünmesi için. Hemen şöyle bir karıştırıyoruz. Hepsinin üzerine süreceğiz arkadaşlar. Biraz da e, çörek otu koyacağız arkadaşlar üzerine. Şöyle her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Arkadaşlar mutfak harika bir koku var şu anda. Susamlılar pişiyor. Mis gibi oldu. Böyle kandillerde çok seviyorum ben. Mutlaka hamur işi yaparız arkadaşlar. Böyle kurabiye olur, kandil simidi olur, börek olur. Mutlaka yapılır. Dualarımızla inşallah Rabbim herkesin duasını da kabul etsin, bizimkilerini de kabul etsin. Şöyle güzelce her yerine sürelim. Arkadaşlarımıza vereceğiz arkadaşlar. Yapıp dağıtmak gerekiyor. Şöyle.
Her yerine gelecek arkadaşlar. Hepsi, hepsinin üzerine geldikten sonra arkadaşlar şöyle bir e, pasta malzemesi olan kalıbımız, e, tarak olan kısmıyla şöyle hepsinin üzerine gelecek şekilde çizikler atıyoruz. Böyle bir malzemeniz yoksa arkadaşlar çatal da aynı işlemi görüyor. Bu şekilde daha pratik olduğu için tamamdır. Şimdi arkadaşlar şurada pekmezli yumurtam vardı. Hani normal su da olabilir. Benim olduğu için şu anda onu kullanmak istiyorum. Çörek otunu kullanacağım. Şöyle arkadaşlar şu şekilde parmağımızı tutuyoruz. Üçünü şöyle arkadaşlar. Çok güzel oluyor bu şekilde. Tekrardan aynı şekilde harika bir şekil oluyor böyle. Çok seviyorum. Her defasında batırmanıza gerek yok. Eliniz yaşsa. Tamamdır. Tam böyle kandil simidi oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bitirip hemen fırına gidiyoruz. Kandil simitlerimiz pişti arkadaşlar. Hemen sunum tabaklarımı aldım. E, dipnot olarak şöyle söylemek istiyorum. E, tepsiden çıkardığımız zaman arkadaşlar ben hemen telin üzerine aldım ki altları şöyle e, güzel dursun, kuru olsun arkadaşlar. Çok önemli. E, börekler de öyle, kurabiyeler de öyle. Ben e, hani kıyır olmasını istediğim bütün hamur malzemelerini arkadaşlar bu şekilde yapıyorum. E, tepsimden çıkarıp telimin üzerine aldıktan sonra güzelce soğuyorlar. Altları hamur olmuyor, yumuşamış olmuyor. Bu şekilde kıyır oluyor. Arkadaşlar bugün kandil simidimiz bitti. Şu sesi duyduk. Önemli olan bu sesti. Şimdi dökülmesine bakalım. Bakın nasıl dağıldı. İşte bu arkadaşlar. Olması gereken kurabiyemiz olmuş arkadaşlar. Harika da bir e, kokusu var. Mahlebin verdiği, sirkemizin verdiği kıyırlık, mahlebin verdiği koku muhteşem oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bunu çok basit gösterdim. Şöyle üç parmağımızı üçgen şeklinde tutuyoruz. Önce çörek otuna, e, suya veya yumurtakla fark etmiyor. Islak olması yeterli. Çörek otuna yapıp hop yapıştırıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar.
Ve harika oldu gerçekten de. Bugün e, kandil simidi yaptık. Herkesin kandili mübarek olsun. İnşallah bizimki de mübarek olsun. Dualarımızın hep herkesin duasını kabul etsin Rabbim, bizimkini de kabul etsin. Yapıp paylaşmak güzel bir şey. Güzel, mutlu ediyor beni arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz kandil simidiydi. Bitti. Ee, İnşallah yorumlarınızı bekliyorum. Belirtirsiniz arkadaşlar. Başka tariflere değer ver, veriyorum sürekli vereceğim de. Bugünkü tarifimiz kandil simidini bitirdik. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olan, yorum yapan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı kandiller diyorum. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum herkese.